Topkapı Sarayı özelinden girecek olursak, Topkapı Sarayı'ndaki Mukaddes Emanetler Dairesi ve Mukaddes Emanetler Koleksiyonu, e, Mukaddes Emanet dediğimiz kavramın aslında mücessem hali. Bunu şöyle ifade edebilirim. Topkapı Sarayı'na e, Yavuz Sultan Selim Han tarafından e, Mısır fethinin ardından getirilmiş olan mukaddes emanetler bizim mukaddes emanet koleksiyonumuzun temelini oluşturuyor. E, bu koleksiyonun da hiç şüphesiz ki en önemli parçası Peygamberimiz Efendimiz'e ait olan Hırka-i Şerif, Hırka-i Saadet. E, biliyorsunuz iki tane hırka var. Bir tanesi Hırka-i Saadet burada muhafaza ediliyor. Diğeri Hırka-i Şerif, Sultan Abdülmecid'in yaptırmış olduğu camide muhafaza edilen iki hırkadan bahsedebiliriz. Bunun e, mukaddes olmasının en temel nedeni buradaki eserlerin bizatihi Peygamberimiz Efendimiz ve ailesiyle ilgili eserler olması. Çünkü koleksiyonumuzun temelini, Mukaddes Emanetler koleksiyonunun temelini bizatihi Peygamberimizle ilgili eserler oluşturuyor. Ama tabii koleksiyonumuz tamamıyla bundan da ibaret değil. Özellikle Medine Müdafi Fahrettin Paşa'nın e, Osmanlı'nın son döneminde Medine düşmeden Hicaz Demiryolu vasıtasıyla e, ülkemize kazandırmış olduğu e, Mekke ve Medine'ye ait bir takım emanetler de koleksiyonumuzda bulunuyor. Tabii bununla beraber biz bilhassa şu an içinde bulunduğumuz salonda olduğu gibi daha önceki peygamberlere ait hatıralar da Mukaddes Emanetler koleksiyonunun bütününü oluşturuyor. Buradaki mukaddes emanet teriminden bizim e, öncelikli olarak anlamamız gereken Peygamberimiz ve e, onun yol arkadaşlarına ve daha önceki peygamberlere ait olan ve onların hatıralarını taşıyan, onların emanetlerini, onların mesajını taşıyan eserlerin bir bütünü diyebiliriz.
Hiç şüphe yok ki en çok merak edileni e, Hırkayı Saadet. Çünkü biliyorsunuz e, Hırkayı Şerif e, Fatih'te, e, Hırkayı Şerif Camii'nde muhafaza edilen e, yılın e, içinde bulunduğumuz Ramazan ayı gibi dönemlerinde ziyaret edilebiliyor. Ancak e, buradaki sadece e, Ramazan'ın on beşinde bir gün e, kısıtlı şekilde ziyarete açılıyor. E, bu yönüyle Topkapı Sarayı'nda bulunan Hırkayı Saadet en çok merak edilen eser. Ama tabii e, burada Peygamberimizin şahsına ait gerek kılıçları olsun, e, gerek yayı olsun, gerek döneminde yazdırmış olduğu mektuplar olsun, sakalı şerifler olsun ve Uhud'da kırılmış dişi gibi çok kıymetli kendisine ait bazı hatıralar da bulunduğu için e, mukaddes emanetlerin esas ziyaretçisini cezbeden bölümlerin buralar olabildiğini görüyoruz. Tabii yine e, burada e, Hazreti Osman'a atfedilen bir mushaf var, kamuoyunca çok bilinen. E, bu mushaf da e, henüz geçtiğimiz yıldan itibaren sergilenmeye başladı. E, ziyaretçimizin çok e, ilgisini çektiğini e, ifade edebilirim. E, Sancak-ı Şerif, Peygamberimizin Sancak-ı Şerifi yine burada muhafaza ediliyor ki Osmanlı döneminde aslında aktif olarak da kullanılmış padişahların sefere giderken veya çok önemli e, iç olaylarda e, zaman zaman gündeme getirdikleri bir eser olmuş. Bugün muhafaza ediliyor ve ziyaretçimizin ilgisini çekiyor. Özellikle içinde bulunduğumuz salonda yer alan e, daha evvelki çağlara ait e, peygamberlerin e, hatırasını taşıyan eserler de ziyaretçimizin ilgisini çekiyor. Ama geçtiğimiz yıl restorasyonun ardından ilave edilen bölümlerde de özellikle sahabe-i kirama ait bir takım eserleri burada yoğun olarak sergilemeye başladık. Daha önce depolarda bulunan ve e, tabii Peygamberimizin ehli beytine ait olan eserlerin de e, ziyaretçilerimizden çok yoğun ilgi gördüğünü görüyoruz.
Mukaddes emanetlerin önemli bir kısmını da yine Mekke ve Medine'ye ait e, önemli hatıralara tanıklık etmiş eserler oluşturuyor. Mesela e, bu noktada Kabe'nin çok eski dönemlere ait kapı kanatlarından bir tanesi burada. Yine e, Kabe örtüleri, Mescid-i Nebevi örtüleri gibi, Kabe'nin kilidi gibi, Altınoluk'un parçaları gibi bir takım eserler var. Bununla beraber Hacerül Esved taşı için e, burada hazırlanmış olan e, gümüş muhafazalardan iki tanesi de yine Mukaddes Emanetler koleksiyonumuzda yer alıyor. E, bu noktada e, bilhassa e, hac ibadetiyle ilgili olarak tabii Osmanlı Devleti'nde sürre alayları çok e, ciddi bir bu işin parçası olmuş. Biliyorsunuz e, Osmanlı hakimiyetindeyken Kabe örtüsü her yıl İstanbul'da dokunup sürre alayı dediğimiz özel bir alayla e, Medine'ye ve ardından da Mekke'ye kadar gidip e, bu Kabe örtüsünü e, yeniliyordu. Bu bin dokuz yüz on altı yılına kadar sürmüştür. Birinci Dünya Savaşı şartlarında da sürmüştür. E, Sürre alaylarından da Sultan Abdülaziz dönemine ait olan iki tane e, bir çadır şeklinde, e, devenin üstünde bir çadır şeklinde gider. E, iki tanesi Milli Saraylar koleksiyonunda yer almaktadır. E, bu noktada mukaddes emanetlerle e, hac ibadeti arasındaki bağlantıyı ifade edebiliriz.
Mukaddes emanetler, e, Peygamberimiz başta olmak üzere bizatihi Allah'ın e, mesajını e, insanlara ulaştıran e, peygamberlerin hatıralarını taşıyor. Bu yönüyle her bir Müslüman için e, tartışmasız çok büyük öneme sahip. E, zaten aslında bu yönüyle de gerek toplumumuz tarafından gerek e, dünyanın farklı ülkelerinden gelen ziyaretçiler tarafından da gerçekten ciddi anlamda e, takdir edilen bir koleksiyon. E, Peygamberimizin e, yirmi üç yıllık risaleti boyunca e, ortaya koymuş olduğu İslam düşünce sistematiği ve mesajını e, buraya geçen, e, gezen ziyaretçilerimizin e, anlayabileceği bir ziyaret düzeninde biz burayı tutmaya çalışıyoruz. Aslında baktığınız zaman tarihi olarak da Osmanlı sultanları başta olmak üzere Osmanlı Sarayı'nın mukaddes emanetlere yaklaşımı da tamamıyla bu şekilde olmuş. E, Mukaddes Emanetler Dairesi etrafında oluşmuş olan, yüzyıllardır oluşmuş olan bu gelenekler, ama bu geleneklerin ötesinde e, padişahlar başta olmak üzere buraya verilen önem, gösterilen ihtimam gerçekten e, her türlü takdirin ötesinde. Bu da e, bizim açımızdan, toplumumuz açısından e, Osmanlı sultanlarının veya Osmanlı Sarayı'nın bir bütün olarak bunun içine haremi de katıyoruz, valide sultanları da katıyoruz, buradaki görevli harem ağalarını da katıyoruz. Hepsini bir bütün olarak düşündüğümüzde, Enderunluları da kattığımızda gerçekten mukaddes emanetlerin e, Osmanlılar tarafından gördüğü saygı ve ihtimam e, göz kamaştırıcı derecede açık bir şekilde e, burada sergilenen eserlerde görülebiliyor.
Milli Saraylar iki bin on dokuz yılının başında Topkapı Sarayı'nda hizmet etmeye başladı. Daha evvel Mukaddes Emanetler Dairesi'nin geçirdiği son restorasyon iki bin yedi tarihliydi. E, biz de iki bin yirmi yılından itibaren Mukaddes Emanetler Dairesi'ni restorasyona aldık. E, mimari olarak sarayın en eski yapılarından bir tanesi olduğu için e, ciddi anlamda e, restorasyon ihtiyaçları barındırıyordu. E, tabii burası aynı zamanda da mukaddes emanetlerden önce padişahların has dairesi olduğu için sizin de e, gördüğünüz gibi son derece e, tezyinli, e, çini, kalem işi, hat, e, altın varak, kubbelerdeki süslemeler gibi birçok farklı alanda e, restorasyon ihtiyacı gösteren bölümler vardı. Yaklaşık burada iki yıllık bir restorasyon çalışması yürütüldü. Ardından da e, görmüş olduğunuz mukaddes emanetleri e, sergileyebilmek adına e, ciddi bir e, tefriş düzeni yapıldı. E, bu vitrinlerin tamamı özel tasarlanmıştır. E, bu e, eserlerimizi olabilecek her türlü e, afete karşı koruyabilecek düzene sahip olarak tasarlanmıştır. Tabii bununla beraber müzecilik hizmetinin e, temel fonksiyonlarını barındıran e, iklimlendirme, ısınma, ışık, e, ışık düzeyleri gibi e, açılardan da en son teknolojik e, sistemlere sahip olarak konumlandırılmıştır. Bütün bu çalışmaların tamamlanmasının ardından e, geçtiğimiz yıl Ramazan ayının son günü Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından e, açıldı ve Ramazan bayramının ilk gününden itibaren de yoğun bir şekilde ziyaretçisini ağırlamaya devam ediyor. E, tabii yeni düzende biz e, şunu da yaptık. E, daha evvelki yıllarda bu koleksiyondan sadece altmış parça eser ziyaretçiyle buluşabiliyordu. Bu yeni düzenleme sistemiyle, yeni vitrinleme düzeniyle de bu eser sayısını üç yüze çıkarmak suretiyle koleksiyonumuzda mükerrer olan eserlerin dışındaki bütün eserleri ziyarete sunmuş olduk.
Topkapı Sarayı özelinde biliyorsunuz Topkapı Sarayı bin dokuz yüz yirmi dört yılından beri yüz yıldır müze olarak faaliyet gösteriyor ve bunun içerisinde Mukaddes Emanetler koleksiyonu her zaman sarayın ciddi anlamda ziyaret edilen kalbi durumunda. Ee, hem yerli hem yabancı ziyaretçinin Topkapı Sarayı'nda en fazla ziyaret ettiği her dönem ilk üç noktadan bir tanesi ola gelmiştir. Ee, bu noktada zaten içinde barındırdığı emanetler dolayısıyla Mukaddes Emanetler Dairesi'nin işte kendine ait özel giyim kurallarıyla girilir, e, özel bir ihtiramla gezilir. Bu noktada da e, yıllar içerisinde olunmuş, oluşmuş bir ziyaret kültüründen bahsedebiliriz. Topkapı Sarayı'nın aslında bütünü için geçerli ama mukaddes emanetler için tabii ki çok daha e, mütehassıs. Biraz önce e, Osmanlı padişahları başta olmak üzere Osmanlı Sarayı'nın görevleri için söylediğimiz şey bugün de geçerli. E, burada binlerce yıllık e, eserlerden oluşan bir koleksiyona e, muhafızlık yapmak gerçekten çok özel bir his ama aynı zamanda da çok önemli bir sorumluluk. Çünkü e, bu eserleri yıllık yaklaşık üç buçuk dört milyon insan ve dünyanın çeşitli yerlerinden gelerek görüyor. Buraya her ziyaretçi olarak geldiğimde e, çok etkilenerek gitmişimdir. Bu hizmeti sürdürebilmek adına e, burada bulunmayı bir ilahi lütuf olarak görüyorum.